Hepinize merhaba arkadaşlar, Minecraft hayatta kalma serimizin yeni bir bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün arkadaşlar sizinle birlikte bildiğiniz üzere en son bölümde balkon yapmaya başlamıştık ve nether malzemeleriyle, çünkü çok hoşuma gitmişti. Bugün yine Nether'a gidip, yani o, e, o videoda malzemelerimiz bayağı bir az olduğu için sadece bir dıştan kalıbını yapabilmiştik. Bugün Nether'a gidip arkadaşlar Nether'dan malzemeleri toplayıp kendimize güzel bir balkon için malzemelerimizi toplayacağız. Belki bu videoda, belki de diğer videoda, ama diğer videoda kesinlikle tamamlamış olacağız. Bu sıralarda arkadaşlar e, videolarımızın izlenmeleri, beğenileri bayağı bir düştü. Gerçekten ilginize, alakanıza e, bayağı bir ihtiyacımız var arkadaşlar. Gerçekten bu videoya bir güzel bir like patlaması gelirse, güzel bir e, istek videolar, istekler gelirse yorumlar bölümünde. Bir de abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Haydi Nether'a gidelim arkadaşlar. Çok uzattık, çok uzattık Nether'a. Haydi gidiyoruz biz Nether'a. Bu arada benim kurtlarım nerelerde? Benim üç tane kurdum vardı. O kurtlar nerelerde? Nether'a geldim mi? Oo dur, Nether'da bizim bir düşman vardı. Bekle bekle bekle. Nether'da düşman vardı arkadaşlar, değil mi? Evet. Oy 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 oy. Bekleyin oğlum. Bekleyin, tamam. Tamam tamam tamam, dur. Dur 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 dur. Sal beni. Sal beni abi. Sal beni abi. Sal beni abi. Sal beni abi. Hayır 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 hayır. Hayır, kendimi öldürteceğim. Kendimi öldürteceğim salak gibi. Salak gibi kendimi öldürteceğim. Piglinleri öleceğim ya. Piglinleri öleceğim, az kaldı. Az kaldı, piglinleri öleceğim. Hayır, vurma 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 vurma. Vurma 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 oğlum, salın beni, ben ne yaptım size? Salın beni, bloklarım da bitti. Bloğum da bitti. Bloğum da bitti. Domuzlar, domuz adamlar. Yardım edin. Yardım edin, kurtarın beni. Kurtarın beni. Kurtarın beni bu, bu, bu değişiklerden. Şunları ver. Şunu da ver, koy. Of. Aman Allah'ım, niye saldırdı lan bunlar bana? Bunlar bana niye düşman? Bekle bekle oğlum, her şeyimizi kaybedecektik ya. Neyse dur, şuradan arkadaşlar şu blokları toplayalım. Bunlara da ihtiyacımız var. Bari gelmişken buradan bunları toplayalım. Ee, bir de şu karşı tarafa gideceğim. Karşı tarafa gidip onları toplamam lazım. Şuradan bir şey, bloklarımızı toplayalım. Bunlar niye bize böyle yaptı ya? Öldüreceklerdi lan bir anda, beklem. Ben ghost bekliyordum ha. Ghost vurdu sandım ha bir anda. Bir de. Ama sizden var ya, ben intikamımı almaz mıyım? Aa bir dakika, ben niye kalkan yapmıyorum? Bekle. Bekle. Nasıl yapılıyordu la kalkan? Böyle mi yapılıyordu lan? Nasıl yapılıyordu la? Ee, bir dakika bir dakika bir dakika. Şöyle bir saniye, şöyle mi yapılıyordu lan? Nasıl yapılıyordu oğlum bu kalkan? Bekle bekle. Bir şekilde yapılıyordu da. Ben şu an bulamadım herhalde. Yo. Böyle mi yapılıyordu? Nasıl yapılıyordu lan? Bekle. Şunlar bir gitsin. Git bir git. Git, nerede? Ha, yirmi altı tane. Böyle mi yapılıyordu lan? Nasıl yapılıyordu la bu kalkan?
Hop bekle. Ee, boş ver abi, biz kalkan kalkansız da oynarız. Ya bunlar ne oğlum ya, al şunları ya, al şunları ya, ben blok toplayacağım ya. Biz bloğumuzu toplayalım arkadaşlar, işimize bakalım. Allah Allah. Neyse şu an rezil olduk zaten. Kalkan kalkan yapmayı bilmiyorum. Evet bilmiyorum arkadaşlar. Unuttum. Nasıl olduğunu bilmiyorum. Bilmiyordum ki zaten. Biliyor muydum? Onu da bilmiyorum. Bu arada Nether'a da bir ev yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu balkonumuzu tamamladıktan sonra bir de Nether'a ev yapmayı düşünüyorum. Bakalım nasıl bir e, şey olur sizde. Gerçekten nasıl olacağını bir yorumlar bölümüne yazabilirsiniz arkadaşlar. Nether'a ev yapmak bence güzel olur he. Ama şey, tabii ki de bu nether bloklarıyla değil, dünyalık bloklarla. Belki camdan, e, belki tahtadan, ağaçtan bir şekilde. Nether'a böyle ev yapan var mı abi? Mesela bu hayatta kalma serilerinde Nether'a ev yapanlar var mı? Ben yok diye yani belki vardır tabii ki de, elbet vardır da Nether'a ev yapan da. Ya o kadar fazla var mı bilmiyorum ya. Nether'a ev yapan yoktur ya. Belki sayılı sayılı olabiliriz arkadaşlar. Hemen şuradan kazmamız kırılana kadar toplayacağız. Kazmamız kırılana kadar toplayacağız. Kazma kırılana kadar toplanacak. Hop topla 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 topla. Kaç tane gelirse kaç tane gelirse. Oo güzel, üç stack'ten fazla doldurmuşuz arkadaşlar. Çok güzel oldu bu, çok güzel oldu bu. Çok güzel oldu bu. üç stack'ten fazla, altmış dört altmış dört bayağı bir fazla topladık. Tamam tamam, kırıldı. Kazmamız kırıldı. Yani ne demek oluyor bu? Şimdi diğer bloğa gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi diğer bloğa gidiyoruz. Şunu ver bana. Şu lazım oluyor. Ee, crafting table'ımı da alabilir miyim? Teşekkürler. Neredesiniz lan? Neredesiniz lan domuzlar? Domuzlar buraya gelin domuzlar. Burayı hep ghost yaktı arkadaşlar. Burayı hep ghost yaktı. Ben ghost saldıracak sandım. Ama ghost saldırmadı. Buraya gelin lan domuzlar. Gelin lan buraya. Ne yaptım oğlum, altınızı mı çaldım lan ben sizin? Biri ok atıyor, biri kılıçla saldırıyor. Ama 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 bunun hesabını sorarız koçum. Bunun hesabını soracağız bak. O ghost şu an ne yapıyordu? O ghost buralarda uçuyordu ediyordu. Tak. Kafasına bir kılıç darbesi. Yerde öldü. Uçamıyor artık. Haksız mıyım gençler? Bak sizinle aramız iyi. Sizle bir sıkıntımız yok. Ama sizin o diğer şeyler, onlarla sıkıntıdayız. Sizin diğer mutat, mutasyon geçirmiş o olanlarla sıkıntıdayız bak. Haberiniz olsun. Şeyde daha mı fazla vardı la? Ee, bu, bu bloklar çok güzel ya. Gerçekten bu bloklar çok güzel. Şu kırmızılar arkadaşlar. Sarı da çok güzel. Işık falan yayıyor. Gerçekten güzel oluyor.
Bayağı sevdim ya, bayağı sevdim. Bayağı rengi çok hoş. Hemen şöyle topla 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 topla. Topla abicim, topla abicim, topla abicim. Topluyoruz. Piglinler. Piglinler o diğer sizin mutasyon geçirenleri görürseniz onlara çökün bak. Onlara çökmezseniz vakti zamanı gelince ben size çökerim oğlum. Haberiniz olsun. Bak gidin onlardan o intikamı alın benim yerime. Yoksa ben size savaş açarım. Onları zaten şey yapacağım. Ben size niye durduk yere bilendim? Çünkü aynı şeydensiniz. Anladın mı? Siz de öylesiniz. Onlar da siz gibi, siz de onlar gibisiniz. Haberiniz olsun. Hop şuradan tamam. Burada bir tane daha full var arkadaşlar. Bu full kırılana kadar toplayacağım yine arkadaşlar. Çünkü ben bunu çok sevdim ya. Bu bloğu rengi çok hoş. Ben bunu kesinlikle evime götürüp şey yapmam lazım. Evimde kullanmam lazım bunu. Bunu kesinlikle kullanmam lazım benim. Evimde olmalı. Hop hop. Şu da güzel. Şunları da topla. Şunları da topla. Topla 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 abi. Hop. Yukarıda kalmayın işte. Yukarıda kalmayın işte. Benim canımı sıkmayın işte. Sıkmayın canımı ya. Aa, kalma yukarıda. İn aşağı. Oğlum o değil de ben fazla mı topluyorum şu an? Neyse eksik olmasın da fazla olsun arkadaşlar. Eksik olmasın da fazla olsun değil mi? Aynen öyle. Hemen toplayalım. Toplayalım. Çok güzel. Hatta burayı full eritelim arkadaşlar. Ondan sonra gideriz evimize. Yüksek ihtimal bu videoda sadece malzeme toplayabiliriz. Malzeme ve sohbet devam bu video. Malzeme ve sohbet bundan sonraki videoda da eee, inşallah bitiririz diye düşünüyorum. Bitmesi lazım yani. Bit, bit, bitsin. Balkonu bitiririz. Şuraya bir blok koyayım da bir ışık yaysın ya şuralara. Karanlık oldu, hepsini kırdık ya. Şöyle bir gidelim arkadaşlar. Şunları kır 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 kır. Şu ağaçları da toplayayım bakayım. Bu ağaçları olduğu gibi koyabiliyorum değil mi? Bunlar da güzel duruyor. Bunlar da evimin oraya bir yere, dışında bir yere koyabilirim bunları da. Bunları da evimizin dışında bir yere koyarız arkadaşlar. Bunları da alalım. Hop aşağıda da var ha. Aşağıda da var da ben şu yukarıyı halletsem, toplasam bana fazlasıyla yeter. Hop şöyle topla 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 topla. Topla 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 topla. Gel bakayım buraya. Gel bakayım blok, sakın düşme oradan. Oradan sakın düşme. Oradan sakın düşme. Gel bakayım. Seni alacağım. Seni alacağım. O bir tane bir tanedir oğlum. O bir tane bile olsan alacağım seni. Aha ghost geldi. Ghost geldi. Aha lan. Lan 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 lan. Lan geldi saldırıyor yine. Geldi saldırıyor yine. Arkadaşlar buraya kadarmış. Buraya kadarmış. Tamam tamam. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Hayır oğlum. Arkadaşlar şöyle bir şu ağaç şeyini de alayım da. O ghost, o ghost, o ghost benim düşman işte arkadaşlar. Ben o gelecek, o geldi sanıyordum. Ama piglinler saldırdı bana. Neyse, neyse sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Canımız sağ olsun. Canımız sağ olsun, sıkıntı yok.
Gel, bak atıyor atıyor bir şeyler atıyor. Allah bismillah. Bekle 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 bekle. Nether'da yine yine bir sıkıntısız bir günümüz olmuyor ya. Sıkıntısız geçen bir günümüz yok ya. Hop gidiyorum ben. Gidiyorum ben. Sen misin lan o? Gel lan buraya. Hop gel at. At hadi. At hadi. Allah bir tane daha var. İki taneymiş. İki taneymiş arkadaşlar bunlar. Bunlar iki taneymiş. Sen sıkıntı sıkıntı bak, iki tane şeyle yine savaşa girdik ya. Bu iki taneyle artık bizim okyay yapmamız şart arkadaşlar. Bizim okyay yapmamız şart artık ha. Gel lan, gel lan. Gel lan aşağı gel. Aşağı gel. Aşağı gel. Allah pat-, patladı, yakıyor. Yanıyoruz. Hayır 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 oğlum. Bekleyin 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 bekleyin. Niye koyamıyorum lan? Aa söndü direkt. Su sönüyor mu direkt? Su sönüyor mu burada? Oo, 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 olmaz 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 ama böyle ama böyle olmaz. Ama böyle olmaz. Ver şunları, ver şunları. Yani size Allah belanızı vermeye ya. Ula ghostlar, ula ghostlar, uzaktan hiçbir şey yapamıyorum ya. Uzaktan atıyorlar anca. Anca atıyorlar. Gel. Gel lan. Dur lan dur, gitme gitme. Öleceğim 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 öleceğim. Dur. Bizim mekana kaçacağız arkadaşlar yine. Bizim mekana kaçacağız gibi duruyor. Nerede la ghostlar? Göremiyorum ki. Hadi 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 buradayım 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 buradayım. Sık. Sık hadi. Hadi. Hadi oğlum. Neyse arkadaşlar gidelim zaten ortalık. Ya şu Nether'a geldiğimde bir sıkıntısız bir şeyim olmaz yani. Sıkıntısız bir girişim olmayacak yani, değil mi arkadaşlar? Hep bir sıkıntı, hep bir stres, hep bir şey. Şu Nether'a girdiğimizde. Evet arkadaşlar bugünkü videonun da sonuna geldik. Yine Nether'da bir şeyler bakalım. bir, iki, iki tane altmış dörtlük. Güzel güzel, yeter yeter yeter. Bundan bayağı toplamışız. Güzel arkadaşlar. Bugünkü videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlar bölümünde isteklerinizi yazmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Bay bay.